Kuzey merhaba. Fırındaki görüşmemizden bu yana olanları düşününce zamanı geriye alıp seninle daha iyi ayrılmayı isterdim. Belki de öfkemizi artık bir kenara bırakma zamanı gelmiştir ha, ne dersin? Avukatımla konuştum. Gerekli görürse şahit olabileceğimi söyledi. Önemli olan Barış'ın ifadesiymiş. O da Cemre'den vazgeçmediği sürece ifadesini değiştirmeyecek gibi görünüyor. Biliyorum, bu zaten senin umurunda değil. Onun ifadesiyle serbest kalmaktansa hapiste kalmayı tercih edersin. Çünkü sen böyle birisin. Sevdiklerin için kendini, aşkını, hayatını feda etmekten çekinmezsin. Keşke ben de onlardan biri olabilseydim. Asla vazgeçmediğin doğruların arasında yer almayı, hiçbir zaman bir araya gelemeyeceğini bilsen de sevmeye devam ettiğin kadın olmayı çok isterdim. Kendine iyi bak Kuzey. En kısa zamanda görüşmek üzere.